Merhabalar, ben o Saitama'nın hayatının devam videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. İyi seyirler. Saitama ve Genos yürürlerken bir anda King'in varlığını fark ettiler. Saitama King'i tanımıyordu ama Genos sayesinde onu fark etti. Onun neden orada olduğunu merak etti. Bir anda bir canavar ortaya çıktı ve King'le savaşmaya geldiğini söyledi. Genos bu canavarla savaşacaktı. Saitama'ya yardım etmesini söyledi ama Saitama bunu reddetti. Konuyu tamamen Genos'a bıraktı ve King'in evine gitti. İlk başta King Saitama'yı fark etmedi. Saitama'nın oradaki varlığı onu bayağı korkuttu. Saitama oraya pencereden girdiğini söyledi ama King'in evi yirmi ikinci kattaydı. Sonunda King Saitama'yı S sınıfı toplantısında hatırladı. King bir video oyunu almıştı. Saitama da onun ne olduğunu fark etmişti. King bu oyunu yanlışlıkla aldığını iddia etti. Aslında King bir aksiyon oyunu almak istemişti ama yanlışlıkla bu oyunu almıştı. Genos canavarla savaşırken King sadece video oyunları oynamaya karar verdi. Burada Saitama King'in bu robottan, yani canavardan kaçmasını sorgulamaya başladı. King'in evinden çıkarken direkt olarak onun odasına doğru uçan dev bir kuş benzeri canavar belirdi. Saitama kuşu durdurmayı başardı. King'e canavarla savaşma şansı verdi ama King bunu istemedi. Saitama King'e canavarları kendisine çekip çekmediğini sordu. King de geçmişini hatırladı. Hatıralarında King sürekli canavarlarla karşılaşıyordu ama gizemli bir figür tarafından sürekli kurtarılıyordu. Sürekli olayların içinde olmasından dolayı insanlar onu kahramanmış gibi görmeye başladılar ve King lakabını taktılar. Saitama King'in gerçekten o kadar güçlü olmadığını fark etti ama buna sinirlenmedi. King, Saitama'nın ona saldıran canavarları yendiğini, onun sayesinde birden fazla kez hayatta kaldığını fark etti. Saitama'dan özür dilemeye başladı. Saitama'nın başarılarını çaldığını itiraf etti. Yine de Saitama King'i böyle kendisini salmamaya, gerçekten güçlü olmaya çağırdı. King'e bir nefret duymadan onunla oyun oynamak istediğini söyleyerek oradan ayrıldı. Fubuki, Saitama'yı kendi kahraman gruplarına katılmaya ikna etmek için onun evine gitti. Saitama bunu tabii ki de reddetti. Yanında gelen kişiler Saitama'ya saldırdığında Saitama onları kolayca knockout etti. Fubuki B sınıfı birinci sıra konumunu güvence altına almak istiyordu. Saitama'ya saldırdı ama Saitama onun yeteneklerinden etkilenmedi. Saitama Fubuki'nin saldırılarına anlam veremiyordu. İkisi arasında geçen mücadele Genos'un Sonic'e saldırısıyla yarıda bölündü. Buradaki saldırıda Fubuki zarar görecekti, onu Saitama kurtardı. Genos'u gördüğü zaman çok şaşırdı Fubuki. Ama daha çok şaşıracağı bir şey vardı. S sınıfı kahramanı olan Genos, B sınıfı kahramanı olan Saitama'ya Sensei diye hitap ediyordu. Sonic ile Saitama'nın mücadelesini izledikten sonra Fubuki onun çok güçlü olduğunu fark etti. Yani gerçek sırasından çok uzakta duruyordu Saitama. Fubuki ablasının kendi gücünden dolayı aşağılık kompleksi içinde olduğunu fark etti.
Yalnız bir kurt olan kız kardeşini geçmek için bu grubu kurmuştu. A sınıfını da geçmek istemiyordu çünkü A sınıfında çok güçlü karakterler vardı, onlardan korkuyordu. Ama A sınıfı olursa da üst sıralarına çıkabilecek kadar güçlü olduğunu da kabul ediyordu. Fubuki Saitama'yı kendi grubuna katılmaya ikna etmek için son bir girişimde bulundu. Saitama'ya tek başına ilerleyemeyeceğini ve ondan daha çok güçlü başka kahramanlar olduğunu söyleyerek onu küçümsedi. Bunu söylerken bir anda King geldi Saitama'nın evine. Ondan ödünç aldığı oyunu iade etmesini söyledi. Fubuki bu kadar güçlü karakterlerin Saitama'nın etrafında olduğunu görünce Saitama'yı takip etmeye karar verdi. Saitama, Fubuki ve Genos King'in evinde video oyunu oynuyorlardı. Bir anda Charanko geldi onlara ziyarete. Efendisi Bang'ın onu neden kovduğunu bilmek istiyordu. Genos Charanko'ya Bang'ın onu güvende tutmak için kovduğunu söyledi. Çünkü Garou aktif olarak kahramanları avlıyordu. Önce sohbete rağmen Saitama Charanko'nun kim olduğunu bir türlü hatırlayamadı. Daha sonra Garou hakkında bilgi toplamak için hastaneye gitti. Garou'dan dayak yiyen bütün kahramanlara muz hediye etti. Garou'nun güçlü bir kötü adam olduğunu biliyordu. Onunla şahsen tanışmak ve savaşmak istiyordu. Savaşmak istediği rakibi dövüş sanatlarında ustaydı. Bununla ilgili daha çok bilgi alabilmek için Charanko'yu ziyarete gitti. Charanko da onu bir turnuvaya çağırdı. Burada teknikleri izleyip birçok fikir edinebilirdi. Saitama, Charanko'nun ismiyle turnuvaya katılacaktı. Turnuvaya katılmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de birinci olana üç milyon yen ödül veriliyordu. Peruk aldı ve turnuvaya katılmak için hazırlanırken Garou tarafından saldırıya uğradı. Bu saldırı onu hiç etkilemedi ama rakibini de tanımadı. Bunu çok kolay bir hamlede bayıltmayı başardı. Saitama'nın peruk taktığını gören Genos Doktor Kuseno'yu aradı. Çünkü Saitama'nın kellikten dolayı artık saç ektirmek istediğini düşünüyordu. Genos bu fikri Saitama'ya söyledi. Saitama planını açıkladı ona. Kılık değiştiriyordu, turnuvaya katılacaktı. Turnuva zamanı geldiğinde bekleme odasında turnuva yarışmacılarının listesi inceleniyordu. Artık turnuva başlamıştı. Saitama Bakuzan'la dövüşüyordu. Savaş sırasında Peru neredeyse fırlıyordu. Bunu engellemeye çalışırken Bakuzan'ı ringin dışına atmıştı. Bundan sonra Sourface'le karşı karşıya geldi. Aynı Bakuzan'a benzer bir şekilde onu da yendi. Yarı finalde Choze'yi yendi. Finalde de Suiryu ile karşılaşacaktı. Dövüş sırasında her ikisi de yeterince güçlü rakipler bulma mücadelesini anlattı birbirlerine. Saitama'ya böyle çok güçlü bir şekilde saldırıyordu rakibi. O sadece Peru çıkmasın diye uğraşıyordu. Dövüş sırasında Saitama'nın Peru kafasından çıktığı ve kimliği açığa çıktı. Kılık değiştirerek turnuvaya katıldığı için de diskalifiye edildi. Suiryu hala ona saldırmaya devam ediyordu. Kendisini tutamıyordu. Saldırılarının hiçbiri Saitama'yı etkileyemiyordu.
Artık Saitama'nın dövüş sanatları ile ilgili bir fikri vardı. Sadece havalı bir şekilde hareket etmekle ilgili olduğu sonucuna varmıştı. Rakibini dövüş alanının dışına fırlatmayı başardı ama diskalifiye olduğu için rakibi kazanmıştı maçı. Hakemler onu yakalamaya çalıştığı zaman da oradan kaçmıştı. Ama daha sonra Suryu'nun yardım çağıran seslerini duydu ve arenaya geri döndü. Burada bir türlü alt edilemeyen rakibi tek bir hamlede yenmeyi başarmıştı. Suryu onun gücünü fark etti. Saitama'dan onu bir öğrenci olarak kabul etmesini istedi ama Saitama bunu kesinlikle reddetti. Hemen diğer canavarları aramak için ayrıldı ama onları bulamadı. Saitama turnuvadayken bayağı olay olmuştu. İstila olmuştu. Saitama bunu kaçırmıştı. Kendisini suçlu hissediyordu. Yolda yürürken birçok canavarı alt etti. Sonra King'le karşılaştı. King'e kahraman olmanın ne anlama geldiği konusunda derin bir tartışmaya girdi. Garou burada King'i gördü. Saldırmak üzereyken Saitama onu tekmeleyerek duvara gönderdi. Umursamadılar bile onu. King'le video oyunu oynamaya gitti ama bir türlü onu yenemiyordu. Bir dışarı çıkarmaya giderken bir sürü canavarla karşılaştı ve hepsini kısa sürede yok etti. Bu canavarların onu arayıp aramadığını merak etti. Daha sonra King'le oyun oynamaya devam etti. Kazanmak üzereyken King oyunu kendi lehine çevirdi. Bu da Saitama'yı hayal kırıklığına uğrattı. Saitama bir ses duyuyordu. Bir canavarın saldırısı olduğunu söyledi King. Ama S sınıfı kahramanlar zaten olay yerindeydi. Bu nedenle Saitama'nın veya King'in gitmesine gerek yoktu. Ama Saitama Genos'un güvenliği hakkında endişelendi ve oraya gitti. Bank ve Genos'un savaşına tam zamanında gelmişti. Buradaki canavarı ciddi bir yumrukla yok etmeye başardı. Buradaki yaralı kahramanları dinlenmeleri için dairesine geri getirdi ve King'le oyun oynamaya devam etti. Ama acil bir durum vardı. Diğer kahramanlar yaralıydı. King de belirli bahanelerle gitmemişti. İş yine Saitama'ya kalmıştı. Bu iş de Garo'ydu. Birinin Garo'yu durdurması gerekiyordu. Saitama Garo'yu ararken yemek yemişti. Ama parasını evde unutmuştu. Bir anda Fubuki ortaya çıktı. Onun parasını ödemişti. Garo'yu bulmasına yardım etmişti. Fubuki Saitama'nın sıralamasını umursadığını düşünüyordu. Bu nedenle B seviyesindeki kahramanlarda ilk beşte kalmasına yardım etmeyi teklif etti. Ama burada onun fark etmediği bir şey vardı. Saitama bilerek büyük boy patates kızartması sipariş etmişti. Yani Fubuki'ye yemek ısmarlaması için yapmıştı onu, yani onu kandırmak istiyordu. Burada bir kişi yemekleri yedikten sonra para ödemeden kaçmıştı. Saitama koştu, onu yakaladı ve bir daha bunu yapmamasını söyledi. Bu kişi Garo'dan başkası değildi. Hani Saitama Garo'yu üç kere karşılaşıp yendi ama Garo'yu bulabildiğine inanmıyordu. Yani büyük bir hayal kırıklığıyla evine geri döndü.